Güzel bir soru. Sevgili arkadaşlarım, bu soruyu ne yaptınız? Hadi bir yapmaya çalışalım. Bu soru çok güzel, çok da tehlikeli bir soru. Mesela Adana'da bir öğrenmenin aktarılması, öğrenmenin aktarılması deyince aklınıza transfer geliyor. Olumlu transfer de olabilir. Olumlu transfer de olabilir, olumsuz da olabilir değil mi? Matematikte öğrendiklerimizi, matematikte öğrendiklerimizi başka derse aktarabiliriz. Olumlu transfer. Veya atıyorum eşeğe biniyoruz, sonra gidiyoruz ata biniyoruz. Aktarmış oluyor muyuz oradaki becerilerimizi oraya? Evet. Peki F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanıyorsa, F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanıyorsa, olumsuz aktarma, olumsuz transfer. Sevgili arkadaşlarım, olumsuz aktarma ile ket vurmanın farkı neydi? Hani ikisi aynı şıkta olur. Size bir şey diyeceğim. Bir şey anlatacağım, sonra da size bir uyaracağım. Olumsuz aktarma ile ket vurmanın farkı. İkisi de aynı şıktaysa ikisinin farkı. Ket vurma, ket. Kafa ket, unutmayın. Kafayla ilgiliyse, zihinle ilgiliyse ket, psikomotorsa olumsuz aktarma. Ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? Benim ismim Mevlüt. Benim ismim Mevlüt. Siz bana Mahmut diyorsunuz. Önceki eğitim hocanız Mahmut, yeni eğitim hocanız Mevlüt, Mevlüt'e Mahmut, Mahmut'a Mevlüt. Bilişle ilgiliyse, kafayla ilgiliyse ket. Hatta ileri ket, geri ket falan. Ama F klavyede yazı yazan biri Q'da, F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanıyorsa olumsuz aktarma. Psikomotor olumsuz aktarma. İkisi de aynı şıktaysa bu birinci fark. Bu birinci fark. Bir fark daha var. Ket vurmada unutma vardır. Bir şey bir şey tamamen unutturur. Olumsuz aktarmada ne vardır? Zorlanma vardır. F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanır. Birinde zorlanma var, birinde unutma var. Bu da bir fark. Peki bir şey diyeceğim. Burayı anladınız mı? F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanıyorsa olumsuz aktarma. Mevlüt'e Mahmut diyorsak ket. Burayı herkes anladı mı? İçim rahat etsin. İkisi de aynı şıktaysa ayıracağız. Doğru mu? ÖSYM de ayırıyor. İkisi de aynı şıkta varsa ayıracağız. Peki yoksa F klavyede yazı yazan biri Q'da zorlanıyor dedi. Hocam hani psikomotor olumsuz aktarma? Şıklarda olumsuz aktarma yok. Ket yapalım mı? Ket yapalım mı? Yapalım. Arkadaşlar ikisi aynı şıktaysa ayırın. Değilse ayırmayın. Peki bir şey diyeceğim. Zıt tepkiyle karşıt koşullamanın mantığı birbirine benziyor mu? Zıt tepkiyle karşıt koşullamanın mantığı birbirine benziyor mu? Benziyor. Peki ÖSYM size dese ki süt içmek istemeyen çocuğa çikolatalı süt verdik dese, zıt tepkiyi anlatsa ama yok. Ne işaretlerdiniz? Karşıt koşullama.
Ne demek istediğim anlaşılıyor mu? Birbirine vekalet edebilir. Yoksa mantıkları aynı ya. Varsa ayırın arkadaşlar, yoksa ayırmayın. Sosyolojiye ilgi duyan bir gencin psikolojiye de ilgi duymaya başlaması. Burada bir aktarma var mı? Aktarmalarda duyusal alan arayalım mı? Ona ilgi duyuyormuş. E psikolojiye de ilgi duyuyor. Burada bir herhangi bir aktarma var mı? Olumlu ya da olumsuz? Yok. Bir de duyusal şey aramayın fazla arkadaşlar. Duyusal aramayın. Yani ilgi ilgi duyusal bir şey ya. Aktarmalarda duyusal şeyler de aramayın. Burada aktardığı bir şey yok. Basketbol oynayan birinin futbol oynarken zorlanması. Burada bir aktarma var mı? Psikomotor bir şey var ve olumsuz bir şey var. İkiyi alacak mıyız? Alacağız. İki kesin olacak. Arkadaşlar cevap otomatikmen iki şıkka düştü mü? Bursa ile Ceyhan arasında kaldık mı? İkiyi kesin alacağız çünkü iki de olumsuz transfer var. Her gün üç saat boyunca kitap okuyan birinin okumayana göre daha hızlı okuyabilmesi. Burada bir şey var mı? Yoksa yaşantı, deneyim mi var? Bir şeyi bir şeye transfer etmiş mi? Etmemiş. Bildiğiniz deneyim, bildiğiniz tecrübe, bildiğiniz yaşantı. Üç olmaz. Üçü de almayacağız. Bisiklet kullanmakta zorlanan birinin motosiklet kullanırken de zorlanması. Burada bir şey var mı? Çok tehlikeli. Arkadaşlar anahtar kelime geliyor. Anahtar kelime geliyor. Aktarmalarda nasıl olur? Ya ikisi de artı olur ya da bakın size çok güzel bir şifre vereceğim. Ya ikisi de artı olur ya biri artı biri eksi olur aktarmada. İki eksi olur mu sizce? Bisiklet kullanmakta zorlanan biri motosiklette de zorlanıyor. Zaten bisikleti süremiyormuş, motosiklet de sürememiş. Neyi aktardı? Neyi aktardı millet? Bir şey yapmadı ki. <laughs> Bak ne kadar dikkat istiyor değil mi? Mantığını anladınız mı? İki eksi aktarma olmaz. Aktarmalarda ya ikisi de artı olur ya biri artı bir eksi olur. Küçücük nüans. O yüzden dördü de almayacağız. Bak dikkatsizler. Cenaze namazınızı kılacaklar, tövbeler olsun. Bugün çok güzel şeyler öğreniyorsunuz ya. Bence bugün çok güzel şeyler öğreniyorsunuz. Gelişim psikolojisine çalışan bir öğretmen adayının öğrenme psikolojisi netlerinin artması olur mu? Olur. Gelişimdeki şeyleri öğrenmede kullanmış. Olur sevgili arkadaşlarım. Bunu da alacağız. Cevabımız ne çıktı? Bursa çıktı. Bakın bilişsel aktarma da olabilir, psikomotor aktarma da olabilir, olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ama biri artı biri eksi ya da ikisi de artı olacak. İkisi eksi olmayacak, dikkat edin. Bir de duyusal şeyleri de almayın. Hani sosyolojiye ilgi duyan bir gencin psikolojiye de ilgi duyması. Hani duyguyu aktarıyor gibi sakın bir şey yapmayın. Üçte ne var? Üçte ne var?
Aktarma yok. Sadece deneyim var. Peki size bir şey diyeceğim. Şurada ÖSYM'nin bir sorusundan hatırlıyorum. Sigara içen birinin içmeyen birine göre kibriti daha kolay yakması. Aktarma var mı? Sigara içen birinin içmeyen birine göre kibriti daha kolay yakması. Burada aktarma var mı? Yok. Ne var burada? Yaşantı, tecrübe var. Şöyle deseydi aktarma olur muydu? Şöyle deseydi aktarma olur muydu? Sigara içen birinin, yani kibriti çok kullanan birinin çakmağı daha kolay yakması deseydi o zaman olur. Peki dörtte ne var? Dörtte ne var? Dörtte hiçbir şey yok. İki olumsuz olmaz sevgili arkadaşlar. Bisiklet kullanmakta zorlanan birinin motosiklet kullanırken de neyi aktarıyor arkadaşlar? Eşeğe, eşeğe binemeyen birinin, size ben bir soru sorayım. Eşeğe binemeyen birinin ata da binememesi. Ne var burada? Aktarma mı? Burada bir şey yok. Ya biri artı olacak ya ikisi de artı olacak. Tamam. Mantığı anladık mı? Mantığı anladık mı? Cevabımız Bursa'yı anladık mı? Bence çok kaliteli bir soru. Şu an öğrendiniz mi mantığını? Önemli olan, bu soruyu yapıp yapamamanız benim için hiç önemli değil. Şu an anlamış olmanız çok önemli.